Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle örnek bir tercih listesi nasıl oluşturulur bunu konuşacağız arkadaşlar. Bu videomda e, sıralaması on sekiz ila on dokuz bin arasında olan bir öğrenciyi örnek aldım. E, bir sonraki videomda sıralaması elli bin olan, sıralaması yüz bin olan, sıralaması iki yüz bin olan ya da sıralaması diyelim bir milyon, bir milyon beş yüz olan bir öğrencinin tercih listesi nasıl olmalı bunu konuşacağız. Şimdi örnek tercih listemi sizlerle paylaşıyorum. Bakın öğrencinin sıralaması sayısalda on sekiz ila on dokuz bin arasında ve tıp fakültesi istiyor. Nasıl bir tercih listesi oluşturulmalı? Arkadaşlar tercih listemi bütün bö-, bütün sıralamalar için aynı. üçe bölerek, e, hazırlıyorum. Bir tane tercih hakkımız var ya arkadaşlar. Ben de tercih listemi üçe bölerek, üç parçaya bölerek hazırlıyorum. İlk sekiz, orta sekiz ve son sekiz, e, olmak üzere. E, işte ilk sekiz sıradaki üniversiteler, e, benim puanımdan bir tık üstü olan üniversiteler olabilir. Orta sıradakiler benim puanımla, benim puanım derken sıralamayı kastediyorum. Benim sıralamamla aynı ola, aynı sıradakiler. E, son sıradakiler ise özellikle son üç sıradaki, son üç sıra yani, e, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü tercihlerim ise benim sıralamamdan çok çok daha aşağıdaki yerleri seçiyorum. Sebebi ise ben kesin yerleşmek istiyor isem son üç sıraya, e, böyle düşük yerleri yazmam garanti olur. Bakın tıp fakültesi isteyen bir öğrenci on dokuz, e, sıralaması on sekiz bin ila on dokuz bin arasında. Ama şunu yapmıyorum arkadaşlar, yani beş bin, altı bin, yani sıralamam on sekiz bin, on dokuz bin ise beş bin ve altı bin, e, altı bindeki yerleri yazmama gerek yok. Şöyle başladım. E, biraz benim sıralamamdan yüksek. on dokuz Mayıs Üniversitesi'ni işte on bir ila on iki bin arasında. Erciyes Üniversitesi işte son, son üç yıldaki sıralamalar bunlar. İşte on ile on iki bin arasında. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ni üçüncü sıraya, Pamukkale Üniversitesi'ni dördüncü sıraya, İnönü Üniversitesi'ni beşinci sıraya, altıncı sıraya arkadaşlar Manisa Celal Bayar Üniversitesi, yedinci sıra Necmettin Erbakan Üniversitesi, sekizinci, sekizinci sıraya ise Süleyman Demirel Üniversitesi'ni yazdım. İlk sekizdeki üniversiteler arkadaşlar on bir ila on beş bin arasında değişiyor. İkinci sekiz ise artık benim sıralamama bir tık daha yakın yerler arkadaşlar. İşte Düzce Üniversitesi on altı ile on sekiz bin arası. onuncu sırada Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi. on birinci sırada Malatya Turgut Özal Üniversitesi. İşte on ikinci sırada Ordu Üniversitesi. on üçüncü sırada Atatürk Üniversitesi. on dördüncü sırada Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ni. on beşinci sırada Fırat, e, Fırat Üniversitesi'ni.
on altıncı sıraya ise Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ni yazdım. Bakın ikinci sekiz sıradaki, ikinci sekizdeki yani dokuzdan on altıya kadar olan tercihler on altı ile on dokuz bin arasında değişiyor. Benim sıralamama daha yakın yerler. Geldim bir de son sekizde neler var arkadaşlar. Son sekizdeki üniversiteler benim sıralamamdan biraz daha aşağıda olan üniversiteler olmalı. İşte on yedinci sırada Giresun Üniversitesi, on sekizinci sırada Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi, on dokuzuncu sıraya Harran Üniversitesi'ni, yirminci sıraya Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ni, yirmi birinci sıraya Adıyaman Üniversitesi'ni, yirmi ikinci sıraya Yozgat Bozok Üniversitesi'ni, yirmi üçüncü sıraya Siirt Üniversitesi'ni ve yirmi dördüncü sıraya da Kafkas Üniversitesi'ni yazdım. Son üç sıradaki e, üniversiteler neden e, bu kadar daha düşükteki yerler? Çünkü e, şunu düşünüyorum. Ben kesinlikle bu sene yerleşmek istiyorum. Açıkta kalmak istemiyorum. Böyle diyor iseniz arkadaşlar son ikiye ve son üçe, e, son iki ya da son üçe e, sıralamanızdan çok daha düşük yerleri yazmanız mantıklı olur. E, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey var ise yorumlar kısmına yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Bir dahaki videomuzda elli bin, yüz bin ya da yüz yirmi bin ya da daha geride olan bir sıralamanın e, tercih listesi nasıl olabilir? Bunu konuşacağız. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.